gecede karasudan sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendürek ağdı, cudi, kabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman şehadet aslanlarının savaşında. Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle Selam ettik yar diyarına Savaş türkülerinde kendimizi bulduk Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken Tekbir ilahi ki bayrağındaki iman Yıldız yüceliğinde vatan olası gönül Beylerim, beylerim sensin acem. Seninle gezerim şavşatı, karsı. Seninle inerim bin vana. Muştan el ederim Adıyaman'a. Ben deli sevdalar yaşarım kuzu geçerken. Keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Nasıl olduğum Anadolu'yu gezerken Nasibim bir kurşun olup da Düşersem toprağa Eğer Eğer toprağını açmışsa bağrını Damla Damla düşüyorsa toprağa kan, Bayraklara sarılıyorsa Tabutlar Analar Analar ağlıyorsa yigit Erlerinin ardı sıra Gelinler Gelinler yas tutuyorsa yigit Erlerinin ardından ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer koyver ver şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmet cesine çakal sürüsüne. Ay gökte kaldıkça ulu kocaların ak sakalların duası üstüne olsun.